Ben Halil İbrahim Demir, bin dokuz yüz altmış dört Trabzon doğumluyum. İlk orta ve lise Trabzon'da okuduktan sonra seksen altı seksen sekiz arası İzmir Çeşme'de turizm işiyle uğraştım. Trabzon'a geldim. Dayımın oğlu dedi ki İstanbul'a gelir misin dedi. Bir yere bir pazarlama elemanı lazım. Hayatımın dönüm noktası o zaman başladı. Ben de bin dokuz yüz seksen sekizde Tahtakale'ye geldim. Özel bir firmada çalışmaya başladım. Tabii yıllar geldi geçti. iki bin dört yılı kendi şirketimiz olan Demet Plastik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ni kurdum. Bu zaman zarfında çok zorluklarla karşı karşıya geldim. Hayatımın kırk senesi Anadolu'da geçti. kırk senenin yirmi senesi otellerde ve hala da aynı şekilde devam ediyor. Türkiye'nin gitmediğim hiçbir yeri kalmadı. Önceleri çok zordu gezim süresi. Böyle özel arabalar yoktu. Otobüslerle, otostopla, kamyonlarla, traktörlerle çok yolculuk yaptım. Buraya gelene kadar çok zorluklar çektim. Ama Allah'a hamdolsun iki bin dört yılı Metin Cömert ortağım olarak bir Demet Plastik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ni kurdum. Bu senede yirminci yılımız oldu. Allah'a hamdolsun bu zamana kadar gelmiş benim. Biz alıp satıcı firmayız. İmalatçı değiliz. Al sat yap. Biz bu yola çıkarken bize sahip çıkan firmalar var. Bunların başında Demirel Plastik, yani Hobby Life. Hala da onun bayini yapıyoruz. Özel Plastik, Şenyayla Plastik, Sun Plastik, Okyanus, Gondol Plastik, Irak Plastik, Çelik Ayna. Yani bu firmalarla beraber yola çıkmışız. Hala bu firmalarla beraber yolumuzu yürüyoruz arkadaşlar. Bunlardan mal alıyoruz. Türkiye'nin çeşitli yerlerine, kazalarına, şehirlerine. Bu arada işte ihracatımız da var hamdolsun. Müşterilerle beraber işte yolumuza devam ediyoruz. on ülkeye ihracatımız var. Avrupa, Bulgaristan, Yunanistan, Azerbaycan, İran, Sırbistan, Hollanda, bu gibi ülkelere ticaretimiz devam ediyor. Şimdi elit organizasyonda nasıl bir gelişme oldu? Murat Çankaya kardeşim bana dedi ki abi biz böyle böyle bir organizasyon içerisinde olacağız. Bizimle olur musun dedi. Biz de bu arkadaşlarımızla bu yola girmiş olmuş olduk ve hala devam ediyoruz. Yani üç buçuk dört senedir. Ben Trabzon'dayken hem okuyordum hem de çalışıyordum. Ne iş yapıyordum? Köfte salonunda çalışıyordum. Çok güzel Akçaabat usulü köfte yaparım. Bir zamanım olsa da size bir köfte yapsam da yedirsem. Yani zamanınız olsa gelseniz. Çok güzel köfteler yaparım. Mutfakta da becerikliyimdir yani. Yemek tarzına değil ama böyle ne bileyim işte salataymış, böyle işte zeytinyağlıymış gibisi, onlarda da yani iddialıyız. Mesela ben gezmeyi çok seviyorum. Tesadüf de işte bu işim gereği buna denk geldim. Ben Irak Plastik'te yetiştim. İşte on beş sene pazarlama müdürlüğü yaptım. Ve ondan sonra bu şirketimi kurdum ben. Benim buraya gelmemde Irak Plastik'in çok büyük faydası var. Bize katkısı olmuştur. Hem bizim ona, onların da bize tabii katkısı olmuştur. Anadolu'yu onlar sayesinde öğrenmiş oldum. Oraya başladım pazarlamacı olarak. İki sene zaten mal satmadım, araştırma yaptım. Anadolu'nun çeşitli illerinde işte müşteriler araştırdım ve o dönüm noktası ve benim en çok zevk aldığım konu, geziyorsun, gittiğin şehrin en güzel yerlerini geziyorsun, en güzel yemeklerini yiyorsun, en güzel insanlarla beraber oluyorsun. Bu insana bir çok büyük haz veriyor. Çin'e gittim, oradan ithalat yaptık. Hong Kong'a gittik. Orada mesela bir anımız var. Bir gün işte sabah kalktık, E, kahvaltı yapacağız. Çantalarımız var. Otelin kırk beşinci katında. Çantalarımızı camın kenarına bıraktık. Yiyecek falan alalım derken çantalarımız kayboldu. Herkes bir panik, çantalar arıyor. Meğersem restoran dönüyormuş. Öyle bir anımız oldu. Korktuk. İşte pasaportlar yok. Çantalar kayboldu. Millet bir telaş içerisinde. Kim çaldı, kim çaldı? Meğersem çantalar dönüyor. Ben İşte lisede okurken derdim ki bu İstanbul'a ben gidebilecek miyim derdim. Hayal ederdim böyle. Gözümde çok büyümüş. Bir başka bir şehir. Sanki başka bir ülke. Ya Allah'ım derdim ya, ben buraya gidebilecek miyim? Acaba gider miyiz? Biz buraya nasıl gideriz derken kendimi İstanbul'da buldum. Ben ilkokuldayken öğretmenim vardı. Bana de demişti. Sen ileride çok büyük bir insan olacaksın. Çok iyi bir yere geleceksin demişti. Ben hep onu sorgulayaraktan geldim zaten. Bu başarıyı kendimde gördüm. Nasıl gördüm? Yaptığım her işi en iyi şekilde yapmayı ve başarmayı kendisine yön tespit etmiş bir insan olarak. Yani ben tuttuğum bir işte en güzel şekilde yapıp onu başarıya ulaşmak için her şeyi yapardım. Ve yaparaktan da buraya gelmiş oldum. Genç arkadaşlarımıza önce yapacakları işi sevmelerini onlara tavsiye ederim. Eğer bir işi severek yaparlarsa arkadaşlar başaramayacakları hiçbir iş kalmaz. Onu en güzel şekilde yaparlar ama işi seveceksin ve çalışacaksın. Ondan sonra da oraya ulaşırsın. Bizleri örnek alıp da bizim gibi olmaya çalışan arkadaşlarımız da var. Ben onlara da kendilerine de söylüyorum. Arkadaşlar önce işinizi seveceksiniz, doğru olacaksınız. Yalan söylemeyeceksiniz hiçbir zaman. Gerekirse doğru için ölün. Hiç problem yok. Neden? Çünkü doğru bir tane arkadaşlar. Ben çocuklarıma da aynı şeyi söylüyorum. Yalan söylemeyin. Doğru söyleyin. Kimsenin hakkını yemeyin. Ve Allah da size yardımcı olur. Ulaşacağınız her şeye ulaşırsınız. Biz ticaretle uğraşıyoruz. Ticarette önce dürüst olacağız. Verdiğimiz sözün arkasında duracağız. Bir şey söz vermişsek, zarar da etsek, kar da etsek onu yerine getirmek zorundayız. Ki biz başarılı olalım. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Kimseye yalan söylemeyeceğiz. Bunları yaptıktan sonra zaten Allah da sana veriyor. Mesela biz bu ticareti yaparken çok sıkıntılar çektik. iki bin on yılında bir batak verdik. Bir müşterimiz vardı. Bir kaza geçirdi. Buna vesile olarak anlatıyorum bunu. Atladım. O zaman Denizli'ye gittim. Müşterimiz Denizli'deydi. Adamın yanına gittim. O zaman işte yüz on lira gibi çek vardı bize dönmüş. Adam yoğun bakımda, içeri girdim. Adamın makinede gördüm böyle. Nefesim kesildi. Dışarı çıktım. Allah'ım dedim, bana öyle bir iş ver de ya Rabbi. Ben bu adamın parasını ödeyeyim de bizleri de kimseye karşı mahcup etme. Biz o sene Allah bize öyle bir iş verdi. Öyle bir iş verdi. Hem o adamın borcunu ödedik hem de para kazanmış olduk. Bazen kendimi çok imtihan ederim. Acaba biz işte batak verdik de birinin hakkını mı yedik? Veyahut da Allah-u Teala bizi imtihan mı ediyor derim. Ben sana verdim, bakayım sen bu konuma ne yapacaksın insan olarak da. Böyle kendimi çok zaman zaman böyle imtihanlara çekerim. Refaha kavuştuktan sonra dedim ki Allah'ım çok şükürler olsun. Çünkü biz doğruymuşuz ki biz kurtardık. Biz de batabilirdik. Biz de gidebilirdik. Ama sonunda başarıya ulaşmış olduk. Ben hiçbir zaman paraya yatırım yapmadım. Hep insana yatırım yaptım. Benim için para bir araç. Parasız bir şey olmuyor ama benim için insan çok değerli. Dost benim için çok önemli. Eğlenmeyi çok severim. Gezmeyi çok severim. Arkadaşlarımla olmayı çok severim. Onlarla oturup işte sohbet etmeyi, yemek yemeyi, ne bileyim birlikte vakit geçirmeyi çok severim ve bunları hala yapıyoruz. Tabi bu da ne oluyor?
E, müşterilerle beraber, arkadaşlarına beraber iletişimini sağlamlaştırıyor, kuvvetlendiriyor. Ne oluyor sonunda? Başarılı olmuş oluyor. Hayatımın bir evresini size anlattım. Doğduğum şehir Trabzon'dan geldiğim ve doyduğum yer İstanbul'a kadar olan bir serüveni anlattım ben. Yani bu hayata tırmalıya tırmalıya, çalışa çalışa, dürüst bir şekilde, kimsenin hakkını yemeden, kimseyi üzmeden, çalışarak hala da da çalışıyorum işimin başında. Bizleri örnek alıp da bu işleri yapacak olan tüm arkadaşlarıma da aynı şekilde bizlerin yoluna gelmelerini, aynı şekilde çalışmalarını, sevecen olmalarını tavsiye ediyorum. Çok güzel bir iş yapıyoruz. Allah da herkese yar ve yardımcısı olsun. Sizlere teşekkür ediyorum.